Merhaba, benim adım Kıymet Leyla. Haydere Okulu'nda 5A sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizinle birlikte Define Adası kitabını anlatacağım. Karakterleri kötü ve iyi kahramanlar aşırı çok. Bir ilk önce Jack Hawkins diye bir tane çocuk var. Annesi ve babası var çocuğun. Ondan sonra orada gelen Bill Bones adlı kaptan diye bir isimli karakter var. Doktor ve Kont var. John Silver var. Kara Leke ve Kara Köpek var. Kaptan aslında çok uzun bir süredir denizde kaptancılık yapan bir kaptan. Yani Bill Bones. Jack Hawkins de normal Amiral Bombohan'ı işleten normal bir çocuk. Ama sonra denizde çok maceraları geçiyor. John Silver de onların hazinesini alan kaptan adlı bir kişinin hazinesindeki haritaları bulup oradaki haritalardaki hazineyi bulmak isteyen, oradaki kişilerle de paylaşmak istemeyen kötü kalpli bir adam. Doktor ve Kont ise Jack Hawkins'e yardım edip onlarla birlikte paylaşmak isteyen, hazineyi bulmak isteyen iki tane adam. En çok heyecanlanan olay John Silver'le denizde geçen maceralarıydı. Denize ve defineye ulaşmak için çabaları en çok beni heyecanlandırdı. Jack Hawkins olmak isterdim çünkü asla hiçbir yere almadan orada define adasını bulmak istiyor. Ben olmak istemezdim ki Tom diye bir tayfanın adındaki o tayfa olmak istemezdim. John Silver tarafından çok kötü işgal edilip savaşa hazırlandırıp onu öldürüyorlar. Amiral Jack Hawkins Amiral Bambohan'ı ailesiyle birlikte işletiyorlarmış. Ondan sonra Kaptan adlı bir kişi hana doğru, yani Bill Bones aslında kaptan içeriye doğru yabancı bir şekilde geliyor. Bana bir rom diyor. Rom oluyor. Sonra orada bir süreliğine kalıyor. Sonra bir gün kaptan Kara Leke ve Kara Köpek onları öldürüyor. Korsan sonra bir gün oraya eve bir tane daha korsan gönderiyorlar. O zaman tek kişi geliyor. Oradaki definedeki kutudan haritaları almak istiyorlar. Haritaları da sonra oradaki tüfekteki, hani orada iki tane güvenlik onları yakalıyor. Oradaki haritaları alıp işte çocuk onları bulmaya çalışıyorlar. Sonra o defineyi bulmaya çalışıyorlar ve John Silver'le tanışıyorlar. Dünyadaki en çok elini kana bulamış adam.
Onunla karşılaşıp onu yenmeye çalışıyorlar. En sonundasa onunla savaşıp çok korsanlarla çalışıp yapılıp oradaki yardımcılarıyla çocuk birlikte defineye ulaşıyorlar, hazineye ulaşıyorlar ve birlikte paylaşıp mutlu, huzurlu evine gidiyorlar. Asla kötü olmamamızı, içimizde iyi bir kalp olan, iyilerin her zaman kazanmasını sağlayan bir Allah'ın olduğunu bana tekrardan hatırlattı. Çocuklara ve macerayı seven, serüveni seven kişilere tavsiye ederim. Kanalımıza abone olun. Bizi takip edin. Görüşürüz. Güle güle.